BAKAP Tarım Kampüsü'nde 2024 tarımsal üretim sezonunun ilk hasatına başladık. Kasım ayında ekimini gerçekleştirdiğimiz arpa buğday tarlalarımızın bir kısmını önümüzdeki yılın tohumluğu olarak ayırıyoruz. Kalan kısmında daneli yeşil biçim yapıp belirli bir süre havalandırma ve çevirme işleminden sonra balyalama işlemini yapıyoruz. Çıkan kaliteli ve besleyici kaba yemlerimizi de Ankara kırsalında hayvansal üretim yapan küçük aile işletmelerine ücretsiz dağıtımını gerçekleştirerek destekliyoruz.